Takip ediyoruz. Bilginiz. Anlaşıldı. Charlie Delta Bravo Esat Paket.
Eğitimlere başladıktan sonra öğrencilerimiz yaklaşık 18 ila 24 ay arası mezuniyetini tamamlamış oluyorlar.
Hem havalı hem yüksek maaşlı pilotluk günümüzün gözde mesleklerinden. Şu anda en düşük pilot maaşı 300 bin liradan başlıyor. Bu da pilotluğa olan ilgiyi artırıyor.
Ben de üniversitemden sonra tekrar buraya gelerek eğitim almaya başladım ve gerçekten de bana uygun ve gerçekten de hayallerim olabilecek bir iş bulduğumu buraya gelince anlamış oldum.
Türk Hava Kurumu pilot olma hayali kuranlara kapsamlı bir eğitim veriyor. Eğitimler 18 ila 24 ay arasında değişiyor. Adaylar bu eğitim kapsamında 256 saat uçuş gerçekleştiriyor. Tabii bu eğitimin de bir maliyeti var. Şu anda pilot olabilmek için yaklaşık 4,5 milyon lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor.
Pilot olma hevesim babamdan kaynaklı. Mesleğini çok severek, çok aşkla yapan bir insan ve bu aşkını süreç içerisinde bana yansıttı. Türk kadını olarak istikbal göklerde sözünü benimseyerek göklerde tarih yazmak için geliyoruz.
İstikbal göklerdedir. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözü ve talimatıyla 100 yıl önce kuruldu Türk Hava Kurumu. Öyle ki tam bir asırdır gökyüzüne yön veren pilotlar ve havacılık uzmanları burada yetişiyor. Türk Hava Kurumu kuruluşundan bugüne kadar Türkiye'nin havacılık geleceğini inşa etmeye devam ediyor.
Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nde geleceğin pilotları ileri teknoloji simülatörlerde eğitim alıyor. Gerçek bir uçağın kokpitini aratmayan bu sistemler öğrencilere kapsamlı bir öğrenme deneyimi sunuyor.
Türk Hava Kurumu'nda sadece gökyüzüne çıkmakla kalmıyorsunuz. Aynı zamanda uçuşu yerde, simülasyon ortamında birebir deneyimliyorsunuz. Son teknolojiyle donatılmış simülatörler içerisinde pilot adayları gerçek kokpit ortamında pilotaj eğitimlerini tamamlıyor.
Şu anda Etimesgut Meydanı 2.9 pist başındayız. Kalkışa hazırız. Bir rüzgar altı yapıp tekrar iniş yapalım sizle beraber.
O zaman kontrolümüzü Koray hocamıza bırakıyoruz. Hocam sizin kontrolünüzde artık uçuşa hazırız diyebiliriz.
Şu anda sürat doldurmaya çalışıyoruz. 55 knot olan rotate süratimizi bekliyoruz. Evet, 55 knot geldi ve rotate ve şu anda havadayız. Ve uçağımızı durdurduk. Emniyetli bir şekilde inişimizi gerçekleştirdik. Umarım keyif almışsınızdır.
Koray hocamızla Ankara semalarında ufak bir tur attık ve tekrardan kalkış pistimize geri geldik. Bu güvenli uçuş için çok teşekkür ediyorum hocam size.
Türk Hava Kurumu filosunda bulunan uçaklar adayların eğitimi için kullanılıyor.
Havacılığa yön verecek, havacılığa gönül vermiş öğrencilerimizi okulumuzdan kapsamlı bir eğitim sonucunda mezun ediyoruz.
Türk Hava Kurumu uzun bir süredir yanlış yönetim nedeniyle tartışmaların odağında. Bunun için kuruma kayyum olarak Kemal Yurtnaç atanmıştı. Yurtnaç şimdi kurumu eski güzel günlerine döndürmeyi amaçlıyor.
İki tane büyük hedef belirledik. Bir, idari istikrar, İki, ekonomik istikrar. İdari istikrar, buranın idari yapısının yeniden tesis edilmesi, ekonomik istikrarda bu 140 milyon dolardan 90 milyon dolara indirdiğimiz borcu 3 sene içerisinde ortadan kaldırmış olmak.